Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 bezeyle oklava kullanmadan çok kolay bir baklava tarifim var. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Burada 5 su bardağı toz şekerim var. Aynı bardaktan üzerine 5 su bardağı su. Şekeri karıştırarak eritelim ve ocağın üzerine alalım. Tenceremi ocağın üzerine aldım ve şeker eriyene kadar devamlı karıştırıyorum. Ocağım orta ateşte. Şerbetim kaynamaya başladı. Üzerinde oluşan köpükleri alalım. İçerisine bir dilim limon ilave ediyorum ve orta ateşte ortalama 20 dakika kaynatıyorum. Şerbetim yeteri kadar kaynadı. Soğumaya alalım. Baklavanın hamuru için bir tane yumurtamı karışım kabımın içerisine aldım. İçerisine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı dolusu sirke ve 1 fiske tuz. Malzemeleri karıştıralım. Kat kat çıtır çıtır çok kolay bir el açması baklava oluyor. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Kontrollü olacağız. Toparlanana kadar spatula karıştıralım. Artık hamuru elimizle yoğuracağız. Ve azar azar unumuzu ilave edeceğiz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben içerisinde yoğurt kullanmıştım. İsterseniz yoğurt yerine süt kullanabilirsiniz. Veya sirke yerine limon suyu. Evde hangi malzemeler varsa. Hamurumu güzelce toparladım. Bir 5 dakikada bu şekilde yoğuracağız. 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Kıvamını görüyorsunuz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumu tezgahıma aldım. 4 eşit bezeye ayıralım. Bezelerimizi toparlayalım. Bu tarifte 4 bezden hazırlayacağız baklavamızı. Bezelerimi tamamladım. Üzerine streç örterek 10 dakika dinlendiriyorum. Eğer zamanınız varsa yarım saat dinlendirirseniz daha iyi olur. Bezelerimizi açmaya başlayalım. Biraz nişasta serpiştirdim tezgahıma ve bezemi koyuyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Çok ince olmasın, çok kalın olmasın. İlk olarak elimize bu şekilde genişletelim. Merdane yardımıyla açalım.
Ara sıra çok az nişasta serpiştirin ve elinizle bu şekilde düzeltin. Gördüğünüz gibi hamur dinlendiği için çok güzel açılıyor. Çok inceltmenize gerek yok. Bu kadar yeterli. Ara sıra bolca nişasta serpiştiriyoruz. Bu baklavanın özelliği bol nişastalı olması. İki kenarından katlıyoruz. Ve buraya da nişasta serpiştiriyoruz. Nişasta sayesinde baklavanız kat kat oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra elimizle genişletiyoruz. Ve zarf şekline getiriyoruz. Kenarda bekletiyoruz. Diğer nişastamızı toplayalım ve diğer bezeleri de aynı şekilde tamamlayalım. Bezeleri 5 dakika dinlendirelim. İlk bezemizi alıyoruz ve elimizi bu şekilde büyütüyoruz. Sonra merdaneyle açmaya başlayacağız. Merdane yardımıyla açalım. Çok bastırmayın. Gördüğünüz gibi çok rahat açılıyor zaten. Arasına çok az nişasta serpiştirebilirsiniz ve bu şekilde düzeltin. Açabildiğiniz kadar açın. Bezemi yeteri kadar açtım. Kenarların düzgün olması önemli değil, zaten keseceğiz. Ben büyük fırın tepsisi kullanacağım. Bıçak yardımıyla keselim kenarlardan. Bu kestiğimiz yerleri de tekrar aralarında kullanacağız. Bu sayede baklavamız kat kat olacak. Bezemizi toplayalım. Tepsimize yerleştirelim. Tepsiye yağlamamıza gerek yok. Kenardan kestiğimiz parçaları tekrar etrafına koyacağız. Eğer kenarları kalın gelmişse tekrar merdane yardımıyla inceltin.
Kestiğimiz parçaları bu şekilde kenardan başlayarak yerleştirelim. Bu şekilde baklavamız kat kat oluyor. Ben tekrar ikiye böldüm. Diğer bezemizi de açalım. İkinci bezemi de kesiyorum. Büyük parçayı kenara aldım. Tekrar parça yufkalarımı aralara koyuyorum. Tam ortasına ceviz koyacağım için düzgün olmasını istedim. Tekrar parça yerleştiriyorum. Aynı şekilde üstteki yufkaları da hazırlayacağız. Şimdi üzerine ceviz dökeceğim. Ben ceviz kullanıyorum. İsterseniz fındık veya fıstık kullanabilirsiniz. Burada 250 gram cevizim var. İyi çekildim ben. Cevizin üzerine küçük parçaları koyacağız. Çünkü kesim yerinin düzgün olmasını istiyoruz. Büyük parçayı kenarda bekletelim. Son bezemi de açıyorum. Küçük parçaları tekrar üzerine yerleştirelim. Ayırdığımız parçaların düz yerleri üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İkinci parçamı da koyuyorum. Düzeltelim kenarlarını. Tatlınızın kenarlarını bıçağın tersiyle bu şekilde düzeltin. Baklavanızı istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben 4'e böleceğim. İlk olarak tepsimi çevirdim. Daha sonra aynı şekilde büyük kareler olacak şekilde baklavamızı bölelim. 4 parça olacak şekilde. Tekrar tepsimi çevirdim. Kesmediğim yerleri kesiyorum.
Tekrar kenardan başlayarak baklavalarımızı ortadan ikiye dilimliyoruz. Kullandığınız bıçağın keskin olması gerekiyor. İsterseniz iki parça, isterseniz de 4 parça olarak kesebilirsiniz tatlınızı. Yapımı çok kolay, kat kat bir baklava oluyor. Baklavalarımı kestim. Şimdi üzerine tereyağını eriteceğiz. Ben 200 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Tereyağımı erittim ve üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla aldım. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ. Tereyağın ılıması gerekiyor. Tam sıcak olmayacak. Karıştıralım ve kaşık yardımıyla tatlımızın her tarafına dökelim. Tatlımın üzerine yağ karışımının tamamını döktüm. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Baklavanın düşük derece pişmesi gerekiyor, İçinin tam pişmesi için. Baklavam fırından çıktı. İlk sıcaklığa çıkması için 5 dakika dinlendirelim. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk. Tamamını döküyoruz. Şerbetin kıvamını görüyorsunuz. Şerbetin tamamını üzerine döktüm baklavamın. Soğuması için 4-5 saat dinlendirelim. Bu şekilde şerbetin tamamını içine çekecek. Tatlım şerbetin tamamını çekti. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Bir dilimi size yakından göstermek istiyorum. İsterseniz bu şekilde ikili veya tekli servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kat kat oldu. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.